Halkın kendisi gerçekten de çaresizdi. İlk 3 gün boyunca hiç kimse enkazlarımıza gelmedi. Bizler sevdiklerimizi enkazın altında kaybettik ve bu süreçte tamamen halkın ya da diğer şehirlerden gelen gönüllülerin destekleriyle, yardımlarıyla bir şeyler yaratabildik. Yakın bir arkadaşımın ailesi enkaz altındaydı ve biz gelir gelmez mahalledeki arkadaşları, işte ailemizi toplayıp ve elimizde var olan araç gereçlerle o insanları enkazın altında kurtardık. Eğer bekleseydik, yani devletin gelmesini bekleseydik büyük ihtimalle o insanların hepsini enkazın altında kaybedebilirdik. Genel olarak halkın işte kendisi, akrabalarla birlikte bir şeyler yaratılmaya çalışıldı bu süreçte. Hem enkazın altında sevdiklerimizi kurtarmaya çalıştık, hem de işte erzak ya da ne bileyim ilaç, su gibi ihtiyaçlarımızı yine halk arasında halletmeye çalıştık. Mesela pek çok ilden insanlar geldi. Ne bileyim Konya'dan, İstanbul'dan, İzmir'den insanların büyük bir çoğunluğu gelip bu anlamda Antakya halkına destek olmaya çalıştı.
Buradaki insanlar kendi cenazelerini kendileri enkazdan çıkardılar. Ve buradaki yerli inşaat işçilerinin, onun dışında dışarıdan gelen maden işçilerinin çok ciddi katkısı oldu. İnsanların canlı bir şekilde çıkarılması noktasında. Ve birçok insanımız aslında diri diri öldü. Yani birçok insan kurtarılabilirdi. Bu noktada bu halk bir nevi ölüme terk edildi diyebiliriz.
Hayır, kesinlikle gözetilmiyor. Molozların döküldüğü yerler genellikle yaşam alanlarına yakın yerler ve mahallenin ortasına dökülüyor molozların kendisi. Mesela işte Deniz Mahallesi'nde çok büyük bir moloz yığını var. Yeşilköy'de çok büyük bir moloz yığını var. Ve gidip insanlarla konuştuğumuzda onlardan da bundan rahatsız olduklarına dair işte şeyler alıyoruz, bilgiler falan alıyoruz. İnsanların büyük bir çoğunluğu hasta oluyor. Küçük küçük çocuklar, bebekler bundan kötü etkileniyor.
Aslında döküm yerlerinin seçilmesindeki tek kıstas onlar için rant. Yani molozların en yakın olduğu yere döküyorlar. Yani enkazların en yakın olduğu yerlere molozları döküyorlar daha doğrusu. Bu da işte benzin, mazot, yakıt tasarrufu sağlamaları için. Yani aslında insan canı bu noktada her zamanki gibi ikinci planda. Döküm yerleri seçilirken tek kıstasları bu. Bizim de zaten ona karşı bir mücadelemiz var.
Devlet böyle bir noktada bir bilgilendirmeye gitmez. Çünkü böyle bir bilgilendirmeye giderse zaten bütün insanlar ayağa kalkacak. O zaman niye yanı başımıza döküyorsunuz bunları diye. Bizim buna dair bir çalışmamız var. Asbestin zararlarına dair. Diğer ülkelerde ne gibi etkileri olmuştu depremlerden sonra, onun sonuçlarına dair elimizde veriler var. Biz bunları bir bildiri haline getirdik ve insanlara ulaştırmaya çalışıyoruz. İnsanlar aslında durumu vehametinin farkında değiller. Bunu doktorlarla da aslında gidip anlatmak gerekiyor. Çünkü 20 yıl sonrasına dair birçok insanı şu an akciğer kanseri bekliyor, o hekimlerin anlattığı kadarıyla. Bu noktada eksiyiz. Çünkü eksikliğimiz sonuçtan ortaya çıkıyor. İnsanlar bu konuda yeterli bilgiye sahip olsa zaten şu ana kadar bütün kamyonları durdurmuşlardı. Dair zaten işçilerin hiçbir şekilde hiçbir çalışma alanında sağlık koşulları gözetilmiyor. Buradaki yansıması da bu. Hiçbir şekilde maske kullanmıyorlar. Kendileri de onlarla iletişime girdiğimizde kendileri de bu durumdan müzdaripler. Ama ekmek kapımız diyorlar. Bir de onlar için bir masraf. Öyle görüyorlar. İşçilere tedarik edecekleri maskeleri bile bir masraf olarak görüyorlar. Şirketlerin adına dair ben birini biliyorum. Medgenç.
Yani şöyle, biz molozların dökümüne karşı bir eylem yaptık. İlk eylemimiz Yeşilköy'de gerçekleşti. Daha sonra da Deniz Mahallesi'nde yapıldı. Yeşilköy'de yapılan eylemde şöyle bir sonuç ortaya çıktı. İşte bu molozların buradan kaldırılacağı, daha uzak bir alana döküleceği kararı verildi. İşte moloz döküm tabelaları falan da kaldırıldı. Ama birkaç gün sonra halktan insanlarla, mahalledeki işte kadınlarla sohbet ettiğimde molozlar oraya dökülmeye devam ediliyor. Bunu öğrendik. Bunun dışında dün yine Deniz Mahallesi'nde bununla ilgili bir basın açıklaması, bir eylem yapıldı. Halktan insanlar valiyle görüşmeye gitti. Daha sonra işte vali bu sorunu çözeceğini söylüyor ama maalesef bununla ilgili bir çözüm yok şu an. Hala molozlar orada dökülmeye devam ediliyor.
Gerek işte enkaz çalışmaları olsun, gerek ondan sonrasında insanlara erzak, işte su ulaştırma meseleleri olsun. İnsanlar zaten kendiliğinden WhatsApp gruplarında örgütlendiler. Hani diyoruz ya hani yalnız bırakıldık. Bu yalnızlıkta insanlar birbirleriyle dayanışma kurarak WhatsApp grupları oluşturuldu. Bu WhatsApp gruplarında insanlar haberleşip bir şekilde bir tepki koymaya çalışıyorlar. Biz de Bu tepkilerin yoğunlaştığı yerlerde o insanları yalnız bırakmıyoruz. Onlarla beraber mücadele ediyoruz. Bir şekilde bunu beraber engellemeye çalışıyoruz. Şu anda da yapmaya çalıştığımız bu. Deniz Mahallesi'nde de yapmaya çalıştığımız bu. Biraz bir nevi öncesi kendiliğinden başlıyor. Ama sonrasında insanlarla beraber hareket ettiğimizde daha planlı programlı bir hat çizebiliyoruz mücadeleye dair.
Yani Geri Döneceğiz ve Yeniden İnşa Edeceğiz platformundan da bahsetmek gerekir bu durumda. Zaten bizler 6 Şubat depremiyle birlikte bu önümüze çıkacak sorunları biliyorduk. Yani işte istimlak, bu işte devletin politikaları, iskan ve rant, kamulaştırma ya da çevre kirliliği gibi sorunların ortaya çıkacağını bildiğimiz için ne yapabiliriz, ne edebiliriz üzerinden öncelikle bir sosyal medya hesabı oluşturduk. Daha sonra da pratikte çalışmalar yapmaya başladık. Mahalle mahalle gönüllü avukatlarla birlikte bilgilendirme toplantıları yapmak. Orada işte halkın birlikte hareket edebileceği bir alan yaratabilmek, işte komisyonlar oluşturmak, WhatsApp grupları oluşturmak aslında biraz da bu şekilde oluştu ve eylemleri de bunların üzerinden de örgütlemeye başladık. Halkın kendisi gerçekten çok öfkeli. Çünkü zaten bizler bu deprem sürecinde <coughs> ölüme terk edildik, yalnızlaştırıldık. Hiçbir şekilde yardımımıza kimse gelmedi. İşte biz çadır beklerken bize tırlar dolusu kefenler gönderdiler. Daha acımızı yaşayamadan ise bizim topraklarımıza el koymaya başladılar. Belki siz de görmüşsünüzdür, bir kararname yayınlandı. 77 sayfalık bir PDF var ve Hatay'ın neredeyse büyük bir çoğunluğuna el konulacak. Parça parça istimlak edilecek. Biz mahallelere gittiğimizde insanlarla konuşuyoruz ve görüyoruz aslında, şahit oluyoruz. Orada üretim yaptığı işte ekinlerin üzerine mesela betonlar falan dökülmüş ve hiçbir şekilde bu insanlara hiçbir şey sorulmuyor çünkü o haldeyiz. Yani biz daha acımızı yaşayamadan topraklarımıza da el koyuyorlar. Bununla birlikte ne yapmak gerekiyor? Mesela dün eylemde biz tırların önünü kapattık, zaten geçmesine engel olduk. Orada bir tane tır kitlenin üzerine yürümeye başladı ve orada gerçekten halk çok öfkeliydi. Birazcık bizim bunu halkla örmemiz gerekiyor ve sadece bir mahallede, örneğin Deniz Mahallesi'nde böyle bir sıkıntı, böyle bir problem varsa diğer bütün mahalleleri de Deniz Mahallesi'ne taşımak, oraya yönlendirmek gerekiyor. Bunu sağlamak gerekiyor. Mesela Samandağ'ın bir mahallesi var, Tekebaşı Mahallesi. Ben Tekebaşılıyım. Bundan 5-6 yıl önce Rüzgar Gülleri projesi vardı ve insanlar bunun gerçekleşmesini istemiyordu.
Başka başka mahallelerden, işte Mağaracık'tan, Samandağ'dan herkes mesela teke başına dökülüp bunu engellediler. Bu güzel bir örnek oluşturdu bence Antakya halkı için. Yine bunu yapabilmek gerekiyor.
Platformumuzun adı aslında bizim eylemimizi de ortaya koyan bir isim. Yani geri döneceğiz diyoruz. İlk hedefimiz aslında geri döndürmek. Sonuçta burada 790 bine yakın insan göç etti. Bir kısmı döndü ama hala büyük bir çoğunluk şehir dışında. Ama bu insanları geri döndürebilmek için onlara bir umut olmak gerekiyor. Yani bunu da ancak bu mücadelemizle başarabiliriz diye düşünüyoruz. Şimdi bu insanlar dönecek de yaşanılabilir bir yerde miyiz? O görmek istiyorlar. İşte gerek toplum sağlığı açısından, gerek işte barınma sorunu açısından, gerek üretim açısından. Hani insanlar bu noktada kaygılı. Bunu çözebilmemiz için, bu sorunu çözebilmemiz için topyekün bir mücadeleye girişmemiz gerekiyor. Yani şu an en azından şu zehri engelleyelim. Sonrasında çocukların eğitim hakkı için mücadele ederiz. Aynı zamanda hastaların hasta hakkı için mücadele ederiz. Yani bu topyekün mücadeleyle yani yeniden inşa edeceğiz ki bir yandan insanlar da bir yandan geri dönebilsin. Bu iki meseleyi diyalektik olarak beraber ele alıyoruz. Aslında buna dair ortaklaşma sahada gerçekleşir. Çünkü insanlar toplantılarla bayağı bir nasıl desem, hani toplantılardan bıkacak duruma geldiler. Bu mesele sahada çözülebilecek bir mesele. İnsanlar zaten bütün sol sosyalist yapılar sahada olursa biz bu halkla beraber bütünleşerek süreci daha hızlı yürütür, daha hızlı sonuçlar alabiliriz diye düşünüyoruz. Hani bu noktada bir de sorunlar o kadar çok ki iletişim meselesi de ciddi anlamda bir soruna dönüşüyor. Muhakkak her bir yapı belirlediği bir sorun üzerinden çalışma yürütüyordur. Ama bunları ortaklaştırma noktasında bazı eksiklikler yaşıyoruz. Bunu da ancak pratikte sahada beraber olarak aşabileceğimizi düşünüyoruz.
Şu an geri döneceğiz ve yeniden inşa edeceğiz üzerinden yaptığımız çalışmalar. Mesela Samandağ'ın bütün mahallelerinde bunu yapıyoruz ve bunu başka başka mahallelere de işte Antakya'nın ne bileyim diğer yerlerine de taşıma gibi bir hedefimiz var elbette. Bunun için de tabii bir güç oluşturmak ya da biraz daha işte ileri bir noktaya, inisiyatifi ileri bir noktaya taşımak gerekiyor. Böyle bir şeyimiz de var tabii ki işte diğer bölgelerde işte Adıyaman, Maraş olsun, o bölgelere taşıma gibi bir fikrimiz var ama bunun için de belli bir bence gücün oluşması gerektiğini düşünüyorum. Serin Yol'a gidiyoruz. Serin Yol'da da işte buna dair çalışmalar yapılıyor. Erzak dağıtımları, ne bileyim ilaç ve su dağıtımları falan yapılıyor. Oradan da mesela arkadaşlar dün biz Meydanköy'ünde bir bilgilendirme toplantısı yaptık ve Serin Yol'daki arkadaşlar da destek olmak için o toplantıya geldiler. Bunu Yaratmaya çalışıyoruz tabii ki.
Yetebilme meselesi de bizim için bir sorun. Hani sorunlar büyük, depremden çıkmış bir şehirdeyiz. İşte bir yandan iskan politikaları devreye girdi, insanlar yoğun bakımdayken topraklarına girildi. Bir yandan işte insanlar çadırı ararken molozlar evlerinin önüne dökülmeye başlandı. Şimdi sorunlar o kadar büyük ki her alana yetişebilecek özgüç meselesi bizim için bir sıkıntı. Ama bu noktada neyi bekleriz? Bizim sayfamız ortada, paylaşımlarımız orada, yaptığımız çalışmaların hepsi halka açık bir şekilde orada sunuluyor. Mesela insanların bu çalışmaları görüp bize hani biz de size destek vermek istiyoruz, biz de şu köydeniz, biz nasıl bu işleri yürütebiliriz şeklinde danışsalar biz onlarla da beraber aslında mücadeleyi daha da büyütebiliriz diye düşünüyoruz. Bu noktada diğer işte Antakya, İskenderun, diğer bölgelerden de aslında bu uzattığımız yardım eline bir karşılık bekliyoruz. Burada amaç farklı. Amaç aslında zaten kalanı da göç ettirtmek. Biz burayı yaşanılabilir kılmak için mücadele veriyoruz. Onlar da buradan insanları uzaklaştırabilmek, buranın demografik yapısını bozabilmek için çabalıyorlar. Yani hazine arazisi bomboş duruyor. Orada tarım da yapılmıyor. Mesela oraya neden konteyner kenti kurmazsın? Ya da hali hazırda yıkımın yoğun olduğu yerler var. Oradaki molozları temizleyip insanların yaşam alanlarından uzak bir yere döküp neden oralara konteyner koyulmaz da insanlar böyle daha muhtaç hale getirilecek bir duruma getirilirler. Ki buradaki insanların yaşayış biçimini birçok insan bilir. Burada insanlar birbirleriyle üretimin içerisine girdiklerinde birbirleriyle peynirini, zeytinini, yağını, şarabını paylaşır. Yan yana kalsalar, kendi mahallelerinde kalsalar zaten bir şekilde bunu devam ettirecekler. Ama insanları işte kendilerinin belirlediği bir yerlerde toparlayarak daha böyle el mahkum hale getirip daha rahat kontrol edebilecek duruma getirmeye çalışıyorlar. Ki bu sonraki adımları da biz bunu biraz da TOKİ'nin altlığı olarak görüyoruz. TOKİ'lere yönlendirebilip oradan da farklı rant alanlarını açmaya çalışacaklar. Bir yandan da mücadelemiz ona karşı. Yani arkadaşımızın bahsettiği daha deminki mahalle toplantılarında biz sürekli bunları da anlatıyoruz. İstimlak meselesinde kendileri geçici el koyma diyorlar da altyapıya baktığımızda hiç de geçici olmadığı anlaşılıyor ve kaldı ki el konulduktan sonra da bir daha toprak sahipleri şey bulamıyor. Yani muhatap bulamıyorlar. Vali geliyor, tehdit ediyor, gidiyor. Ondan sonra kimse valiyi görmüyor. Ortada protokol da yok. Şimdi bu bölgedekinde şöyle oluyor. Dışarıdan insanlar getiriliyor, yerleştirilmeye çalışılıyor. Mülk sahibi de sadece şunu söylüyor. Diyor ki kardeşim tamam haydi el koydunuz. Ben yoğun bakımdaydım o sırada. El koydunuz. Bari ben tanıdıklarımdan, Konu komşumdan kimin evi yıkılmışsa, kim mağdur durumdaysa bari kendi toprağımda o konuda söz hakkım olsun. Bunun için bile binlerce insan ancak bir araya gelerek bunu kabul ettirebildik. Yani toprağa da el koyarım, istediğim şekilde de değerlendiririm direktifi var. İşte ne bileyim bir tahakküm var insanların üzerinde. Hukuk da belli başlı noktalarda, hukuk mücadelesi de belli başlı noktalarda işe yaramıyor. Zaten uygulanmayan hukuk o şartlarında tamamen rafa kaldırıldığı için <laughs> insanlar bu durumda yalnızlaşıyorlar ve yalnız kaldıklarında da bu haksızlıklara karşı baş edemiyorlar. O yüzden bizim hızlı bir şekilde örgütlü bir tepki oluşturmamız gerekiyor.
Ben şey örneğini vermek istiyorum. Aslında toplantılara gittiğimizde biz zaten kamulaştırma üzerine, iskan üzerine insanlarla sohbet ediyoruz ve insanlar çok öfkeli, çok endişeliler. Biz asla bu toprakları terk etmeyeceğiz. Bu noktada düşünüyorlar. Çünkü gerçekten de bu coğrafyanın insanı bu topraklara aşık ve buranın çok farklı bir kültürü var. İşte biz Hristiyanlar, Ermeniler, Arap Alevileri hep birlikte birbirimize saygı çerçevesinde yıllarca barış içinde yaşıyoruz aslında. Elbette bunu bozmak isteyecekler. Buranın bu kozmopolitik yapısını ve bu insanların da demokratik bir yapısı var. Bunu bozmak, bunu ortadan kaldırmak istiyorlar.
Ya sahaya gelmelerini aslında, burayı kendilerinin gözlemlemelerini, burada ne gibi mağduriyetlerin yaşandığını kendileri görüp buna dair bizimle beraber bu mücadelenin bir parçası olmalarını. Aynı zamanda bunu hani biz kamuoyu yaratmaya çalışıyoruz ya yaşadığımız sorunlara dair veya da verdiğimiz mücadeleye dair. Bu noktada hani kamuoyu oluşturmada bunun da bir parçası olmalarını istiyoruz. Kendi yayın organlarından olsun, işte kendi ulaştıkları kitlede olsun. Bu, yani bizim sesimize ses olmalarını bekliyoruz işin açıkçası.